Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle tekrardan birlikteyiz. Evet, bir önceki videomda söz verdiğim gibi bugünkü konumuz siyah noktalar için evde neler yapabiliriz, bununla alakalı olacak. Hepinizin, yani birçok insanın, kadın veya erkek fark etmeksizin birçoğumuzun siyah noktalar, büyük gözenekler, büyük sıkıntımız. Nasıl bunlardan kurtulabiliriz arayışında oluyoruz. Nasıl bunları baş edebiliriz? Nasıl temizleyebiliriz? Nasıl en aza bu görünümü düşürebiliriz? Bununla alakalı birçok videolar veya Google'da, internette bir takım şeyler okumuşsunuzdur. <clears throat> Birazcık hastayım. <laughs> Evet, bu araştırmaları tabii ki ben de yaptım. Bu ürünlerin, bu yöntemlerin birçoğunu tabii ki ben de kullandım. Bunlardan en çok bilineni nedir? İşte yumurta beyazını sürüyoruz, üstüne peçeteyi katlıyoruz, bir daha sürüyoruz, üstüne peçeteyi koyuyoruz, bir daha sürüyoruz, üstüne peçeteyi koyuyoruz vesaire vesaire. Yumurta kuruduktan sonra da onu böyle burun bandı gibi çıkartıyorlar ve mükemmel çözüm diye birçok videolar olmuştur, karşınıza çıkmıştır. Bana kalırsa bu yöntemler çok yüzeysel. İşe yarar mı? Bir yerde bir noktada işe yarar belki. Ben <laughs> pek işe yaradığı taraftarı değilim ama belki de ben de işe yaramadı, belki de ben yapamadım. Bunu da bilemiyorum tabii ki. Ama bunlar çok yüzeysel çözümler aslında. Onlar sadece yüzeydeki olan kirleri alarak gözeneklerinizi ancak o şekilde temizler. Ama detaylı ve inatçı siyah noktalardan kurtulmanız için yeterli mi? Bence yeterli değil. İkinci bir seçenek ya da yöntem ya da çözüm, artık hangisini dersek, bunlar gibi burun bantları. İşte A101'de, BİM'de veya Gratis'te, Watsons'ta olan bu şekilde burun bantları. Bunlar da aynı yumurta akıyla yapmış olduğunuz peçete yapıştırarak yapmış olduğunuz yöntemin hemen hemen aynısı. Bu da bir yerde işe yarıyor. Hani böyle çok büyük görünen siyah noktalarınızı bir yerde alıyor. Yüzeysel olanları yine tabii ki. Ama bu da kesin çözüm mü? Bence değil. Yani detaylı bir temizlemek için yeterli mi? Bence değil. Bunun için ne yapıyoruz peki? Hemen anlatıyorum. Şimdi öncelikle yapmamız gereken nedir? Öncelikle yapmamız gereken, bir saniye havlumu alayım. Öncelikle yapacağımız ilk işlem, yüzümüzü temizledikten sonra ne yapıyoruz? Bir temiz havlu alıyoruz. İki, sıcak kaynar, şöyle dumanı üstünde bir sıcak kaynar su alıyoruz. Bunu ne yapıyoruz? Kafamızı şu şekilde eğerek Ve havluyla şöyle sararak uzunca bir süre bekleyeceğiz ve gözeneklerimizin biraz açılmasını, yumuşamasını sağlayacağız. Sonrasında temizlemeye geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben buhar banyosu diyoruz bu yönteme. Buhar banyosuyla cildimdeki gözenekleri yumuşayana kadar 20 dakika, 15 dakika, yarım saate kadar bekleyebiliriz. O şekilde bekleyip sonra geri geleceğim. <laughs> Evet, size dediğim buhar banyosunu yaptıktan sonra buhardan dolayı yüzümün ıslanmış ve gördüğünüz gibi böyle bir şekil aldığını görüyoruz. Şimdi bunu silelim. Hemen gözeneklerimiz tekrar sıkılaşmadan makineyi çalıştırıyoruz ve siyah noktalarımızı temizlemeye başlıyoruz. Hemen ilk seferde bile görüyorsunuz. Şöyle fazla bastırmadan, uzun süre aynı yerde tutmadan görüyorsunuz şuradan çıkan kirleri. Şöyle küçük aynayla nereye alıp almadığımı görmem lazım. Makinemin şarjı biraz azalmış. Bu yüzden şarja taktım. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi makineyle aldım ve şöyle kulak çubuğuna makinedeki kiri, çıkan kiri göstermek istiyorum. Tabii ben yüzümü sık sık böyle temizlediğim için çok fazla bir şey yok yüzümde. Geri kalan inatçı kirler için de bu şekilde siyah nokta temizleme aparatlarını kullanıyorum arkadaşlar.
Şöyle çıkartıyorum. Şöyle tutuyorum. Şuradan şöyle bastırıyorum. Makinenin ulaşamadığı kirleri bu şekilde temizliyorum. Şurada var aslında. Size belki de görünmüyor tam olarak. Aslında şöyle bir gösterme şansım olsa. Evet arkadaşlar, size burun bantlarının ya da işte yumurta akıyla yapmış olduğunuz siyah nokta temizliğinin, gözenek temizliğinin yetersiz olduğunu bu şekilde aslında anlatmak istedim. Vakumlu makineyle siyah noktaları temizlememe rağmen daha yüzümün küçücük bir kısmını bir iki kere böyle bu aparatla siyah noktaların üzerinden geçtiğim zaman daha bu kadar yağ çıktı. Evet arkadaşlar, makine ile yüzümü temizledikten sonra bu siyah nokta temizleme aparatıyla ben bir daha bir temizlik yaptıydım. Bu makineden çıkan kirlerdi, göstermiştim. İşte makine, vakumlu makinenin bile ulaşamadığı kirlerin olduğunu size göstermek istiyorum. Yani vakumlu makine sonrası yaptığım temizlik görüyorsunuz. Daha yine bir sürü, hatta makineden bile fazla yağ çıktı yüzümden. O yüzden o burun bantları veya o yumurta akıyla yapmış olduğunuz siyah nokta temizleme işlemleri yetersiz kalır diye bu yüzden söylüyorum. Dediğim gibi önce makineyle temizledim. Sonrasında makinenin de ulaşamamış olduğu kirlerden cildimi arındırmak için de bu tarz aparatlardan kullandım. Gördüğünüz gibi bu görüntüyü göstermekten hiç hoşnut değilim ama etkisini ve ne demek istediğimi anlamanız için göstermem gerekiyordu. Şimdi ne yapıyorum? Fırçalı başlıklı makineyle suratımı cildime uygun olan yüz temizleme jeliyle yüzümü temizleyeceğim.
Şimdi bakımlarımızı yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi cildimizi, yüzümüzü yıkadıktan sonra bile hemen bir aydınlanma, bir parlama geldi. Şimdi bir tonikleme yapıyoruz. Tonikleme işlemi. Bu cildimize emildikten sonra nemlendirme işlemini uyguluyoruz ki bu çok önemli bir adım. Çünkü güzel ve yeterince nemlendirmediğimiz zaman zaten buhar banyosu yaptırmamız, sonrasında yaptığımız işlemler cildimizi fazlasıyla yordu ve bu yüzden bakımımızı güzel bir şekilde yapmamız çok çok önemli arkadaşlar. Şöyle güzelce kuruması için elimle dağıtıyorum. Şimdi gözaltımızı önce bir nemlendiriyoruz serum ile. Şöyle parmağımı azıcık alıp şöyle şöyle yapıyoruz. Şimdi de yüzümüzü nemlendiriyoruz. Şöyle birkaç damla damlattıktan sonra cildimize yediriyoruz.
Ardından şöyle bir tane gece bakımı için maske var. Bundan da uyguluyorum. Kaybettiği nemi geri kazanması için yaptığımız işlemlerden dolayı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugünkü konumuz neydi? Siyah noktalar ve bunları temizlemek için en etkili yol hangisi? Ve bu yolu sizlerle beraber denedik. Sonra da sonuç olarak görebiliyorsunuz. Yani bugünkü konumuz cilt bakımıydı. Siyah noktalar neden oluşur? Genetik de olabilir, çevresel faktörler, dış etkenler nedeniyle de olabilir. Gözeneklerden tamamen yok olacak, kurtulacağız demek biraz imkansız olabilir. Ama biz gözenekleri olabildiğince temiz tutarak ve gözeneklerimizi sıkılaştırıcı doğru ürünleri kullanarak gözeneklerimizin küçülmesine, görünümünün azalmasına yardımcı olabiliriz arkadaşlar. Bu videoda olabildiğince kendi kullandığım yöntemleri ve doğru olanları size aktarmaya çalıştım. Umarım video işinize yarar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup bana destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. Beni diğer sosyal medya ağlarım olan Instagram veya TikTok'tan da takip edip abone olabilirseniz çok mutlu olurum. Instagram hesabımı ve TikTok hesabımı buraya bırakacağım bir yerlere. <laughs> Yorumları da düşüncelerinizi, görüşlerinizi yazabilirsiniz. Ne tarz içerikte bir video istiyorsanız bunları da bana yazabilirsiniz. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok dikkat edin.